Kalkın aşıklar, gökyüzüne gidelim. Gördük bu dünyayı, o dünyaya gidelim. Hayır, hayır, bu iki bağ hoş ve güzel olsa da bu ikisini aşalım, o bahçıvana gidelim. Secde ederek sel gibi denize gidelim. Sonra da deniz üzerinde köpük gibi biz el çırparak gidelim. Bu matem evinden düğüne sefer edelim. Bu safran sapsarı yüzden erguvan kırmızı yüze gidelim. Yani düşmek korkusuyla gönüller yaprak ve dal gibi titreyerek çırpınıyor. Güven yurduna gidelim. Derde çare yok. Zira gurbetteyiz. Toza çare yok. Zira toprak yurdunda gidiyoruz. Gidelim. Yeşil papağanlar gibi güzel kol kanatla şeker yurdu olalım ve şeker ülkesine gidelim. Bu nakışlar, resimler izi olmayan nakkaşın, ressamın işaretidir. Kem gözlerden ırak, haydi izi bulunmayana kadar gidelim. Bela dolu bir yoldur, ancak aşk rehberdir. Öğretir bize o yolda ne şekilde gidelim. Padişahın lütfunun gölgesi koruyucu olsa da, daha doğrusu kervanla birlikte gidelim. Yarıkla dolu dam üzerindeki yağmur gibiyiz. Yarıklardan kaçalım, oluğa doğru gidelim. Yay gibi eğriyiz, yağ kirişi de boğazımızda. Madem doğru geldik veya doğrulduk, yaydan ok gibi gidelim. Kedilerden dolayı fare gibi evde kaldık. Madem aslan zadeyiz, yani aslan evladıyız, o aslana gidelim. Yusuf'un sevdasıyla ruhumuzu ayna yapalım. Yusuf'un cemalinin önüne armağanla gidelim. Susalım da bunu sözü lütfeden söylesin. O ne şekilde derse öylece gidelim.